Selam arkadaşlar, benim adım Ahmet Samet Özbek. Şaşırdınız değil mi? Sesim çok güzel geliyor değil mi? Şaşırdınız çünkü yeni bir mikrofon aldım ve oyunun sesi gelmese de arkadaşlar size yani benim sesim çok güzel gelecektir bundan sonra. Şu an şarjda oynadığım için malak gibi yani kasıyor. Bugün sadece size söylemek için yani bu bir en fazla 2-3 dakika olacaktır ama Minecraft'ı açıp öyle söylemek istedim. Çünkü seriyi başlatıyorum. Tabi bu serinin ilk bölümü aslında çekmiştim ben. Yani mobizen ama mobizen piçi bölümümü sildi. Ne yapacağımı bilmediğim için ben de hemen yani sıfırlamak da istemediğim için oyunu böyle başlattım, bıraktım. Arkadaşlar gelişimi gösterebilirim. İleride bir tane dağ gibi bir şey vardı. Hangi tarafta? Dev gibi bir ağaç olması lazımdı bu şeyin çevresinde bir yerde. Onun ilerisinde de bir tane dağ vardı. Onlardan 64 tane toplayıp bunu yaptım. Yetmedi. Taşla şey yaptım. Böyle güzel şeyler yaptım. Yani güzel bir şey yaptım. Senin adı da artık Sade Survivor olacak. Ve arkadaşlar bir de şöyle bir kameramı sonunda aldım. Kamera arkadaşlar tek kamera değil. Kamera her şeyi yapabiliyor. Şu an giysim pek uygun değil ama özür dilerim. Giysim pek uygun değil. Ama ve lakin bakayım şunu. Nasıl çalışıyor bu? Bakayım, çalıştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Atlet değilim şu an maalesef, özür dilerim. Basılı tuttum düğmesine. Cevap vermiyor. Ha, burada bir düğmesi var da ona basmayayım. Açılış çünkü bakın böyle şey var. Bütün üstümü görmeyin. Ona basmayayım. Şimdilik şöyle bu ekrandan görebiliyorsunuz beni zaten. Ama o da kapanacağı için ben de direkt mikrofonu kapatayım. Ay mikrofon diyorum. Şeyi kapatayım. Bence güzel oldu değil mi arkadaşlar? Bir tane mikrofon almam güzel oldu. Mikrofonum çalışıyor. Çok tatlı çalışıyor hem de. Yani Minecraft videolarını istiyorsanız gelecektir. Yani hiç aksatmadan getirebilirim size. Minecraft videolarını ben de seviyorum yani. Sizin sevdiğinizi sever misiniz bilmiyorum ama ananız sever misiniz bilmiyorum ama yani ben Minecraft videolarını seviyorum ve size de göndermeye çalışacağım. O sevgimi biraz. Bu mikrofonu çalıştıracağım bir gün. Nasıl çalıştıracağım bilmiyorum ama bir şekilde çalıştıracağım. Şu kamerayı açayım, yeniden deneyeceğim.
Basılı tutuyorum şu an. Cevap vermiyor. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Kapatıyorum videoyu ve şu şeyi de bir çıkartayım. Ama arkadaşlar şöyle bir şey yapıp kapatacağım. Durun. Geliyorum hemen. Dın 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 dın. Dın dın.